Herkese merhaba. Bugün sizlere bezelye buzlukta nasıl saklanır ve nasıl hazırlanır onun videosunu çektim. Sizleri bekletmeden yapılışına geçelim. İlk önce kullanacağınız bezelyeleri bu şekilde ayıklıyoruz. Ben üç kilo hazırladım. Siz daha çok veya daha az da yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de anından haberdar olmak için bildirimler zili açmayı unutmayın. Hepsini tamamladıktan sonra yıkayıp suyunu süzüyoruz. Dediğim gibi miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben üç kilo ile hazırladım. Yeterince su tencereme alıp kaynattım. Süzmüş olduğumuz bezelyeleri suya alıp en az üç dört dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi fukur fukur kaynadıktan sonra iki üç dakika bekletip süzerek soğuk suyun içerisine alıyoruz. Bu şekilde şoklanıp yeşil rengini korumuş oluyor gördüğünüz gibi. Direkt soğuk suya alıp süzerek farklı bir kaba alıp tamamen soğuduktan sonra poşetleyip buzluğa kaldıracağız. Siz istediğiniz miktarda poşetleyebilirsiniz. Videoda da göreceğiniz gibi ben iki kepçe kadar buzdolabı poşetine alıyorum. Ben büyük boy poşet kullandım ve bu şekilde bağlamadan sarıyorum. Videoda da göreceğiniz gibi fazla yer kaplamıyor. Poşetin havasını alma, bağlama sıkıntısı yok. Direkt bu şekilde sarıyoruz ve hepsini bu şekilde tamamlıyoruz. Yaptıktan sonra benim gibi bir kaba yerleştirirseniz buzdolabından alırken hiç zorlanmadan direkt yerini bilmiş olacaksınız. Ben de bu şekilde ayrı ayrı kullandığım sebzeleri ayrı ayrı kaplara koyuyorum ve buzlukta kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Hepsini bu şekilde tamamladıktan sonra plastik kaba yerleştiriyorum. Hem kullanma şekli kolaylaşıyor hem de fazla yer kaplamıyor. Düzenli bir şekilde buzluğunuzu kışa bol bol sebze meyvelerinizi doldurabilirsiniz bu teknikle. Beni ilk defa bu videoda izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni tariflerimden de haberdar olmak için bildirimler tuşu açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.